Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün D L S yirmi bir oynayacağız. Hadi başlayalım. Başladım. D L S yirmi bir Pro. Arkadaşlar bu benim ilk videom olduğu için kısa çekmeyi düşünüyorum. Şöyle ilk antrenman maçımızı atalım. Antrenman. Serbest vuruşlara alışmam lazım. Arkadaşlar serbest vuruşa alışamazsam oyunun bir anlamı kalmaz. Şimdi izleyin. Kaçtı bu. Bu ne böyle? Şöyle bu sefer de çok kaçtı. Seni şöyle şu tarafa doğru güzel bir sol direkt. Şöyle yavaştan ama adama kafaya vurdu. Paslı oynayayım bir de. Kaçtı be. Arkadaşlar kornere gireceğim. Kornerlerim güzeldir. Öyle bilmiyorum. Şöyle yerden kaleci. Şöyle yerden bir rövaşata derken kale adam. Şöyle bir kafa kaçtı. Penaltıları karış gireceğim. İlk penaltımızı yerden şöyle çekelim, kurtardı. Kaleci penaltı penaltı vuruşunu kurtarmak için kalede dokunduğun yere doğru atılır. Şöyle yapayım. Şurada kalsın. Ve kurtardı. Bunu böyle yapayım. Arkadaşlar A'ya vurunca şut oluyor. Bale. Bale benim kaptanım. Evet. Şöyle arkadaşlar serbest antrenmana geçeceğim. Birkaç dakikalığına şöyle verdik pasımızı, ilerleyelim.
Şöyle verdi. Güzel. Geriye. Arkadaşlar orta açacağım. Ya da asist açabilirim. Kale dibinde çok güzel taktiklerim var. Nereye vuruyorsun ya? Şöyle. Sen de onu git. Bale. Hadi oğlum bale. Kale dibinde aç asistini. Ve gol. Şöyle seni. Niye gitmiyorum ya? Şöyle yavaştan serbest vuruşa girelim. Serbest vuruşlarım çok iyidir normalde ama uzun zamandır oynamıyorum. Zayıfladım. Paslanmışız. Şöyle adamı kafaya vurdu. Şöyle bir kaldırdım. Olmadı. Arkadaşlar bu oyunun amacı ne kadar kaldırırsan o kadar güzel gider. Yani ben bu oyunu ilk defa oynamıyorum. Daha önceden de oynamıştım ama sildim. Aha. Adamın oradan şöyle adamı kafaya vurdum ya. Sana şöyle pası verelim. Seni şöyle kaleye oynayalım. Şöyle ha. Şöyle bir kaldırış. Olmadı. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Daha özel, daha güzel videolarla karşılaşmak için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Nasıl bitiyor bu?